Kapatmadan. Yapmayayım. Kapı almaya geldim. Kapandım. Bak kırılıyor. Ne yapıyorsun ağzı? Deriniyorsan kapatmadan. Biz kapatamayız. Sen kapat, ben açtım O zamanlar ben kapatayım. Sıkma öyle. Hadi ben kapatacağım o zaman. Sen üstüne gelin ya. O zaman çekilsene. Ya Yardımcı bu. çabuk. Ben dururum. Yüzü Aptal e. <laughs> bir şeydi, işin dişte. Ne Evet. Kimin sordu? İznem, kardeşim. Ay, ne kulakları? Kardeş, hadi. Allah. Evet. kulakları? Kimin kulakları? Allah Allah. kardeşim. Allah. Allah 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 Allah. Bu şekilde düz durma. durmaz Öyle yapacağım. İyi Ay, Olmayacak öyle. Ben kapat mi? Ağır, böyle. Ambi. Ben, ben Ağır, bir durun, kapat abi, kapatma. Kapanmayacak zaten. Allah'ın zalim. Allah'ın Böyle Ben Böyle yapalım bir dahakine. Sadece ucunu aç. Direkt böyle yap. Abi Evet, bir dahakine öyle yapalım. Paket Ne yapacağız biliyor musun? tane kaldı zaten atamadık. içinde. Bana ne Onları Kola Ne ya? 哦。<laughs>